Bu Ritz Otel en pahalı otel, en meşhur otel Paris'in. El Fayed ailesi. Zaten Diana sevgilisiyle buradan çıkıyor. İşte o sevgilisiyle birlikte öldü ya El Fayed. İşte babası buranın sahibi. Mısırlıydı galiba, Müslüman kökenli. Ritz Otel'de Necip Fazıl'ı biliyoruz. Böyle kumar oynamaya, devletin verdiği bütün bursu çatır çatır ye- yemeye o hevesini burada gidermiş. Ewingay'in takıldığı yer, Amerikalılar çok gelir. Amerikan edebiyatını başlatan. Chanel var ya, meşhur koku markasının sahibi burada kalıyor. Zaten benim de en büyük hayalim bir otelde geçirmek. Yediğin önünde yemediğin arkada hiç vakit kaybetmemek. <laughs> Keyifli.
Tabii dünya, dünyevi olsaydı hayatımız abi öyle olurdu.
Yani e, uhrevi olması için de olabilir. Daha verimli olabilmek için.
<laughs>
Çarşafı bile her gün temizliyorlar. Şimdi ama burayı meşhur kılan bu şey tabii ki. Bu anıt. Bu ne ya diye sorulacak ilk soru oydu.
Ne abi bu anıt?
Sen gittin Ritz Otel'den bahsettin.
Abi ben oteli görünce anıt kaldı bende ya.
Tamam. Sonra da e, dünyevi uhreviyetten bahsettin.
<laughs>
<laughs> Şimdi bak, bu modern çağın en büyük zaferi olan bacaksız Napolyon'un üç orduyu birden yendiği, bizim giremediğimiz Viyana'ya giren Napolyon'un Austerlitz zaferi.
Austerlitz.
İki Avusturya, bir Rus ordusunu yendi. Tek tek tepeledi hepsini. Bütün harp okullarında anlatılır. En büyük zafer. Siz de bugün o Austerlitz tren garından gideceksiniz dayı, dayınıza.
Evet.
Bakın bu zafer Roma'da Trajan anıtı var. Benim bildiğim Roma'nın en geniş sınırlarına sahip dönemin imparatorun bir anıtı var. Hala duruyor. Ona benzetilerek yapılmış. Nasıl Roma'da Pantheon var, burada da Pantheon var. Bu da öyle. Bu gördüğünüz şeyin eşsizliği ne biliyor musun? Austerlitz zaferinde yendiği düşmanı Rus'un, Avusturya'nın bu e, metal e, zırhlıların kalkanları eritip bu anıtı yaptılar. Yani bu nasıl aşağılama bir şey düşmanı. Ve inanılmaz bir eser.
Nasıl bir ezmek?
Ve zaferi anlatıyor. Bakın bu kağıda ipeğe işlenmiş gibi. Yani sen topu eritiyorsun, kalkanları, mızrakları eritiyorsun, tüfekleri.
Bir kanıt niteliğinde.
Şu anıtı. Tabii daha yakında bakabiliriz hemen daha ne demek istediğimi. Tabii kanıt. Sadece burada bir komünist devrim oldu. Zaten modern çağda her şey ilk önce Fransa'da, Paris'te oldu. Onun için meşhur.
Devrimlerin ülkesi.
Tabii Sovyetler kurulmadan önce ilk komünist devrim Rusya'daki değil yani. bin sekiz yüz yetmiş bir Paris Komünü. Komünistler dünyanın dört bir yanından, Türkiye'den bile gelirler. Paris Komünü iki buçuk ay komünizm iktidara geldi. Karşı devrimle devrilene kadar. Mao var ya Çinlerin veya Rusların Lenin'i.
Evet.
Ölürken mezarına Paris Komünü'nün Kabe'nin örtüsü gibi bayrağından kesilip mezarına konmuş. Yuri Gagarin uzaya giderken Rus astronot ilk giden Paris Komünü o kadar da önemli. İşte onların zamanında bu da burjuva şu bu sayıldığı için veya emperyalizm yıkılmış Napolyon'un şeyi, şu anıtı.
Döneminde.
Sonra tekrar yapıldı.
Şey zamanında. Bakın bu Napolyon'un zaferleri. Mesela Parisliler Şanzelize'ye çok gitmezler. Ben ilk geldiğim zaman Parisli'den duydum. Şanzelize'ye Çinlisi, Türk'ü, Arabı, Afrikalısı gider. Onların mesela takıldı. Bak buralar çok göçmen görmüyorsunuz her yerde gördüğünüz. Burada dünyanın en meşhur markaları bu Vendome meydanı. Vendome Fransa'da bir şehir. Nasıl Türkiye'de Aksaray var, bir de İstanbul'da Aksaray var. Onun gibi düşünün. Vendome diye bölgeden almış. Diğer binalar gibi yüksek değil. Bir avlu burası.
Zaten abi dönerciden buraya gördük nasıl elitliğin değiştiğini, <laughs> seviyenin nasıl arttığını.
Heh, al. Çok iyi gözlemledim. Çok hızlı bir değişim oldu.
Evet. Çok hızlı bir değişim oldu.
Değişmeyen varsa benim falan.
Evet.
<laughs> Kalite klas düşmüyor. <laughs>
<laughs>